Patron, bahçemizde bir dozer var.
Biliyorum Azmi. Ben sipariş ettim. Bununla örme sütunu yıkacağız. Enkazını bile bulamayacaklar. <laughs>
Peki İstanbul muhafızları ne olacak? Kesin beklemediğimiz bir yerlerden çıkıp gelirler.
Bu kez değil Azmi. Bu kovanın içinde dünyadaki en güçlü yapıştırıcı var. Planım yolunda giderse bu kez muhafızlar hareket bile edemeden biz işimizi bitirmiş olacağız.
Ha? <laughs> Bu kez biz kazanacağız patron.
<laughs> Bayılırım ben gezilere. Yeni bir hedef buldum yine. Hadi gelin yakalayın beni. Hareket edebilirsiniz tabii. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam kazanacağız Azmi. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam kazanacağız Azmi. Bunun neresi tarihi eser? Bildiğiniz taş parçası. Vur hadi kepçeyi vur dozer. Yepyeni planım çok güzel. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam kazanacağız Azmi. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam kazanacağız Azmi.
Ha?
Aa?
Ah. Ha? Ha. Ha?
Baksanıza, yeni evini çok sevdi.
Sanırım daha fazla yuva yapmamız gerekecek.
Hı?
Bakın, Koca Çınar.
Hadi.
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba Koca Çınar.
Gürgen ve Azmi bu kez örme sütuna zarar vermeye çalışıyor.
Sultanahmet Meydanı'ndaymış. Hadi hemen gidelim.
Çabuk olmalıyız.
Dikkatli olun çocuklar.
Hadi.
Merak etme Koca Çınar.
Hadi sen Azmi. Tırman, tırman.
<laughs> Tırmanamıyorum patron. <laughs> Çok yüksek baksana. Ay, ay.
Daha yarım metre bile tırmanmadı ki şaşkın.
Ay, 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 galiba yapamayacağım patron. Ben iniyorum.
Her yere yapıştırıcı döktüm Azmi. Oradan kurtulmak istiyorsan tırmanmak zorundasın.
Ama patron.
Hadi Azmi. Muhafızlar geldiğinde seni kulede görsünler ki parmaklıklardan geçip yapıştırıcıya yapışsınlar. <laughs>
Örme sütunun bir diğer adı da örme dikili taşmış. Tam olarak kimin yaptırdığı bilinmiyor. Tam 32 metre uzunluğundaymış.
32 metre mi?
Evet Ali, Osmanlı döneminde gençler de zaten akrobatik yeteneklerini göstermek için bu taşa tırmanmaya çalışırmış.
Sadece taşlardan mı oluşuyor?
10. yüzyılda 7. Konstantin kuleyi tamir ettirmiş ve dedesinin zaferlerini gösteren pirinç plakalarla kaplatmış. Bu plakalar gün ışığında altın gibi parlarmış. Hatta kulenin tam tepesinde bir de küre varmış o zamanlar.
Sonra ne olmuş ki?
Söylentilere göre Haçlı seferleri sırasında bu plakaları altın sanan Haçlılar hepsini sökmüşler.
Hatırladığıma göre örme sütunun İstanbul'u koruyan tılsımlı bir taş olduğunu da söyleniyor.
Evet Mehmet, ama bu bir batıl inanç. Bir şehri koruyan şey içinde yaşayanların cesareti ve inançlarıdır.
Haklısın. Tıpkı bizler gibi.
Bakın. Azmi bu. Kulenin tepesinde.
Bakın, kuleye halatlar takmış.
Hadi hemen indirelim onu oradan.
Ha?
Bu da ne böyle?
Ayaklarımı oynatamıyorum.
Olmuyor. Yere yapıştırıcı dökmüşler.
Olamaz, kurtulamıyorum.
<laughs> Alsın size. Şimdi de kurtulun da görelim. <laughs> Ay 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 ay.
<laughs> Peki sen oradan nasıl kurtulmayı planlıyorsun Azmi?
Patron! Patron! Kurtar beni patron! Ay, patron gitme!
Halata tutunarak aşağı kay Azmi. <laughs> Hoppa.
Ay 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 ay.
<laughs> Aferin çocuklar. Böyle uslu uslu durun işte.
Aa, sen görürsün Gürgen.
<laughs> Ne görecekmişim? Hadi göster bakalım. <laughs> Bu kovanın içindeki yapıştırıcı benim özel icadım. Ne yaparsınız yapın oradan kurtulamazsınız ki.
Bu iş burada bitmedi.
<laughs>
Ben geldim patron.
Hoş geldin Azmi. Şu sütunu devirelim artık.
<laughs>
Ne yapacağız?
Bu kez Gürgen kazandı.
Hayır arkadaşlar, pes edemeyiz. Bir yolu olmalı.
Ay, ayakkabılarım mahvoldu.
Bu haldeyken ayakkabılarını mı düşünüyorsun?
Ayakkabılar, ayakkabılar. Tabii ya.
Yeter ama ne kıymetli ayakkabılarınız varmış.
Ayaklarımız değil, ayakkabılarımız yapıştı arkadaşlar. Onları çıkarırsak kurtulabiliriz. Ne? Ne? Ne?
Gürgen sütunu yıkacak.
Dozeri durdurmalıyız.
Önüne yapıştırıcıdan dökelim.
Ha?
Risk alamayız. Dozerin çalışmasını durdurmamız lazım.
Aslında egzoz borusunu tıkarsak motorun durmasını sağlayabiliriz.
Ali, bana yardım eder misin?
Benim de aklıma bir fikir geldi. <laughs>
Hadi yıkıl artık. Bu sütun da amma sağlam çıktı ha. Hı? Acaba daha büyük bir dozer mi yapsaydım Azmi?
Patron, biraz daha güç versen. Hı? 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 Patron, bir şeyler oluyor.
Ne oldu şimdi buna? Hadi Azmi gel bakalım. Hoppa. Bu da ne böyle? Ay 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 ay.
Aa, düştü.
Yardım etsene Azmi.
Hı? Hı, geldim patron. Ay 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 ay.
Oy oy.
Yine kendi kazdığın kuyuya düştün Gürgen. <laughs> Bize kurduğu tuzağa kendi yakalandı. <laughs>
İstanbul muhafızları kurtardı örme sütunları. Yenildi Gürgen ve Azmi, yıkıldı batıl inançları. İstanbul muhafızları kurtardı örme sütunları. Yenildi Gürgen ve Azmi, yıkıldı batıl inançları. Örme sütun daha bir sürü eser, hepsi birbirinden de güzel. Bu şehri koruyup kollamak inanç ve cesaret ister. Örme sütun daha bir sürü eser, hepsi birbirinden de güzel. Bu şehri koruyup kollamak inanç ve cesaret ister.
Elinize sağlık çocuklar. Çok teşekkür ederim.
Biz de yeni ayakkabılar için teşekkür ederiz. Çok güzeller.
<laughs>